Merhabalar. Şehitkamil İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzün çevrimiçi deneme olarak yapıldığı altıncı denemenin matematik soru çözümleriyle beraberiz. Soru bir. Sol kutucukta verilen doğal sayıların kaçar tane çarpanları olduğu sağ kutucukta yazılmış. Örneğin altmış dört sayısının bir, iki, dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört olarak yedi tane çarpanı. Aynı şekilde yirmi sayısının altı, on beşin dört, on üçün iki çarpanı vardır. on üçün iki tane çarpanı vardır. E bu sıralamaya baktığımızda B seçeneğinde verilmiş yirmi altı, on üç, iki, on beşe dört, altmış dörde yedi. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. İkinci sorumuzda Özlem ve küçük kardeşi Aslı'nın yaşları toplamı yirmi sekizdir diyor. Tabi bu sayıların aralarında asal olduğunu da verince sorumuz daha kolaylaştı. E, on üç ile on beş seçilirse toplamları yirmi sekizdir. on üç ile on beş de kendi arasında asaldır. Dolayısıyla farkları on beşten on üçü çıkarttığımızda iki olur. Doğru seçeneğimiz C seçeneğidir. Üçüncü sorumuzda Ayşe'nin ayakkabı kutuları ile Sıla'nın ayakkabı kutularının üst üste dizildiğini, Ayşe için yüz seksen santimetre, Sıla için de kutu yüksekliğinin yüz otuz santimetre olduğunu vermiş. E burada yüz seksen ve yüz otuzun ortak bir böleni yani E B O B'u gerekir bize. E bu da ondur. yüz sekseni ona bölerseniz on sekiz, yüz otuzu ona bölerseniz on üç, toplamları da otuz bir yapar. Doğru seçeneğimiz B seçeneğidir. Dördüncü sorumuzda A karesinin alanının üç yüz doksan iki, B karesinin alanı yüz altmış dokuz olduğu verilmiş. E, alanı verilen karenin o değerin karekökü alanında bir kenar uzunluğunun bulunacağını hatırlatalım. Karekök üç yüz doksan iki yüz doksan altı çarpı ikiden on dört kök iki. B karesinin kenar uzunluğu da yüz altmış dokuz karekökten on üç çıkar. A karesinin bir kenar uzunluğuna B karesinin bir kenar uzunluğunu çıkarttığımızda ondan daha az C karesinin kenar uzunluğu olduğunu görüyoruz. Ki burada kök iki değerinin bir virgül kırk bir olduğu kullanırsan daha kolay bir çözüm yaparsın. Burada kök iki, kök üç, kök beş gibi değerleri Sayısal değerlerini bilirseniz çözümler daha da kolay olacaktır. on dokuz virgül yetmiş dörtten on üçü çıkarttığımızda altı virgül yetmiş dörtten daha az bir değer olması lazım. Bu da altı olarak görünüyor. altının karesi otuz altı. Doğru seçeneğimiz A'dır. Beşinci sorumuzda aynı uzunluktaki iki rafa dizilen mavi ve kırmızı arabaları görüyorsunuz. Diyelim ki burada x tane mavi araba olsun. Her mavi arabanın uzunluğu yirmi dokuz santimetre ise yirmi dokuz çarpı x. Ancak aralıklar var. Kaç tane araba varsa bir eksi, yani x eksi bir tane de aralık vardır. Her aralığımızın altı santimetre, altı çarpı x eksi bir. En başta da altı santimetrelik bir boşluk olduğunu görüyoruz bakın. Aynı şeyi kırmızı arabalar için y dersem de uygulayabilirim. Her araba on altı çarpı y artı y eksi bir tane boşluk vardır. Her boşluk aralık beş santimetre ve başta da beş santimetrelik bir boşluk bırakılmış. Bunları eşitlediğimizde otuz beş x eşittir yirmi bir y, x bölü y'nin değerini yirmi bir bölü otuz beşten üç bölü beş buluruz. Ancak bunun katını alıp verilen aralığa getirmemiz lazım. Tabii ki iki katı altı, iki katı on, üç yüz santimetrelik aralıkta bulunurlar. E bu da altı artı on, on altı. Doğru seçeneğimizi D seçeneği olarak işaretliyoruz. Altıncı sorumuzda belirli kurallar verilmiş. Birincisinde sayıyı iki ile çarpıp üçgen üç kenarlı olduğu için küpünü almış. üç ile çarpıp dördüncü kuvvetini almış. Biz de öyle yapalım. iki ile çarpıp küp al. üç ile çarpıp dördüncü kuvvet al. Dolayısıyla iki çarpı seksen birin üçüncü kuvveti üç çarpı sekizin dördüncü kuvvetinden. Kuvvetin kuvveti hesaplanırsa seksen bir üç üzeri dörtten üç üzeri on iki, sekiz üzeri dört de iki üzeri üçten iki üzeri on ikidir. Cevabımızın C seçeneği olduğu görülür. Yedinci sorumuzda birden on ikiye kadar olan doğal sayıların karekökleri küçükten büyüğe doğru. Bu önemli. Yani sırayla ilk altıyı birinci zara, ikinci altıyı da ikinci zara yazmışlar. Tabii kök bir, kök iki, kök üç, kök dört, kök dört ikidir değeri.
altıya kadar burada. Sonra kök yedi, kök sekiz, kök dokuz, kök dokuz değeri üçtür. Doğal sayı olduğunu istiyor. Dolayısıyla burada kök bir bir, kök dört iki, kök dokuz üç. üç tane değer vardır. Ama ilk iki birinci zar, sonraki üç sayısı ikinci zardadır. Birer tanelerin toplamları alırsan üç ile iki toplamı beş yapar. Doğru seçenek A seçeneğidir. sekizinci sorumuzda otuz beş kişilik bir sınıfta öğretmenimizin dört tane öğrencinin çektiği kartlarla ilgili bilgileri not almış. Aycan, kartın üzerinde yazan sayının bir tam kare pozitif sayı olduğunu, o zaman bu bir, dört, dokuz, on altı, yirmi beş, otuz beşe kadar beş tanedir. Kerem için çarpanlarından biri yedi, o zaman yedinin katı olmalıdır. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz, otuz beş, beş tane. Yusuf için iki basamaklı asal on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz beşe kadar sıralandığını biliyorum. yedi tanedir. Dilara ise üçün bir doğal sayı kuvveti. E üç üzeri sıfır, üç üzeri bir, dört tanedir bu da. Burada en fazla sayı Yusuf için olasılık değeri en fazladır. Dolayısıyla cevabımız Yusuf olup C seçeneğidir. Soru dokuz. Zehra birim karelere ayrılmış bir zemin üzerinde tanımlanmış kurallarla hareket edecek. Mavi nokta üç birim sağ, sağ kuralını uygularsak dört sayısının buluruz. Yani bir üzerine üç eklediğimizde dört. iki birim yukarı ikinci kuvvetini almam lazım. dört üzeri iki on altı. iki birim sol ikiye böl sekiz. iki birim yukarı karesini al altmış dört. dört birim sol dörde böl on altı. bir birim aşağı karekökünü al dört. Kuralları uyguladık. dört sayısını bulduk. Doğru cevabımız C seçeneğidir. onuncu sorumuzda A ve B'nin bir doğal sayı olduğunu, karekök doksan altı A kök B şeklinde yazıldığında A artı B'nin alabileceği en büyük değer. E biz karekökleri A kök B şeklinde yazdığımızda B sayısının en küçük olmasına dikkat ediyoruz ama burada doksan altı kök dışındaki A'yı bir olarak da düşünebilirsin. Çünkü en büyük değer istiyor.
Ama e, toplama veya çıkartma yaptığımızda kök içindeki değerlerin en küçük kalma durumu söz konusu. E burada A'yı bir, B'yi doksan altı almamızda bir sakınca yok. Topladığımda da doksan yedi yapar. Doğru cevabımız D seçeneğidir. on birinci sorumuzda iki farklı dörtgen, biri kare, diğeri dikdörtgen. Karenin bir kenarı dört üzeri üç, yani bunun alanını bulmak istersem dört üzeri üçün karesi, dört üzeri altıdan iki üzeri on iki. Dikdörtgenin alanı kısa ve uzun kenarlar çarpımı olduğu için iki üzeri sekiz ile sekiz üzeri ikiyi çarpıyorum. sekizi iki üzeri üç yazdığımda iki üzeri altıdan iki üzeri on dört olur. Oranlarını istiyor. Büyük dikdörtgenin alanı iki üzeri on dört, karenin alanı iki üzeri on iki. Bunları bölersem on dörtten on iki çıktı. iki üzeri iki. Doğru seçeneğimiz A seçeneğidir. on ikinci sorumuzda ürün miktarı bin ton ve ürünlerin belirtildiği, ki ürün isimleri yazılmamış bir grafik, sütun grafiği görüyoruz. En çok arpa ise arpanın iki yüz bin ton olduğunu, mısırın da en az olma durumu bize elli bin ton olduğunu, buğday üretimi mısır üretimine yüz bin ton fazlaymış. O zaman buğdayı da yüz elli bin bulup kalan sütun hangisini almadım? yüz bin ton. O da yulaf. Dolayısıyla toplamda beş yüz bin tonluk bir veriyi, bir bütünü üç yüz altmış derecelik daire grafiğine yerleştireceksek acaba yulafa karşılık gelen yüz bin tonluk değer kaç derecelik açıdır? Buradan çapraz çarpım yaptığınızda yüz çarpı üç yüz altmış bölü beş yüzden yetmiş iki derece bulunur. Doğru cevabımız B seçeneği olur. on üçüncü sorumuz Kemal, Can, Sina ve Ela'nın söyledikleriyle ilgili hangisinin yaptığı yorumun yanlış olduğunu istemekte. sıfır tam onda x'in karekökü x bölü on olarak yazılabilir. Bunu biliyoruz. O zaman Ela'nın dediği doğru. E, kök içerisindeki o on sayısı kök dışına çıkmayacağı için çıkamayacak. X yerine yazabileceğiniz hangi sayı olursa olsun bunu irrasyonel yapacaktır.
Kemal'in söylediği x'in sıfırdan farklı tüm değerler için irrasyoneldir. Evet, söylediğimiz buydu zaten. Bu doğru. Sina, x sıfır için değeri sıfırdır. sıfır virgül sıfır sayısı sıfır eşit. Karekök sıfır sıfırdır. Bu da doğru. E, x bölü on yazılacağını da söyledik. Ancak Can x tam kare ise e, x yerine tam kare ver bir tane. dokuz, sıfır virgül dokuz, dokuz bölü on yapar. üç bölü kök on. Bu irrasyonel sayıdır. Bu rasyonel sayı olmaz hiçbir zaman. Dolayısıyla yanlış olan seçeneğimiz B seçeneği olup işaretleyeceğiz. on dördüncü sorumuzda her yıl bin beş yüz ton lavanta çiçeği üretildiği ve lavanta çiçeklerinin yüzde doksanının Türkiye'nin lavanta cenneti olan Isparta'nın Kuyucuk köyünde üretildiğini söylemekte. Ve o zaman bin beş yüz tonun yüzde doksanını bulursam bu da bin üç yüz elli yapacaktır. bin üç yüz elli. beş yılda diyor. bin üç yüz elli çarpı beş altı bin yedi yüz elli ton. Bu altı yüz yetmiş beş çarpı on üzeri dörttür. Çünkü ton kilograma çevrilirken on üzeri üç ile çarpılır. Bir sıfırım daha var. on üzeri dört. altı yüz yetmiş beş çarpı on üzeri dört kilogram. Seçeneklere baktığım zaman D seçeneğinde virgülü bir kere kaydırıp üstüne yapmışım, bir büyütmüşüm. Yani sayı küçüldüğünde kuvvet büyüdüğünü hatırlıyorum. Bu da doğru cevabımın D seçeneği olduğunu gösterir. on beşinci sorumuzda bir çark. Burada çift sayı gelme olasılığını soruyor. Toplam bölme sayısı on altıdır. Çift sayıları saydığınızda da burada dokuz tane çift sayının olduğunu görüyoruz. Çift sayı gelme olasılığı istenilen durum bölü tüm durumlardan dokuz bölü on altı. Yani on altıda dokuzluk bir olasılık var. Dolayısıyla doğru cevabım B seçeneğidir. on altıncı sorumuzda yirmi iki ve seksen sekiz dahil olmak üzere yirmi ikiden seksen sekize kadar çift sayılar yazılıp bunların karekökleri alındığını söylüyor.
Efe'nin seçeceği topun üzerinde yazan sayının rasyonel sayı olma olasılığı. Demek ki kök dışına çıkabilen bir çift sayı istiyorum. Ama kaç tane sayı var? seksen sekiz ile yirmi iki dahil olmak üzere aradaki sayı seksen sekizden yirmi iki çıkarttım, altmış altı. bir ekledim. Niye? Sınır değerler de dahil çünkü altmış yedi tane sayı vardır. Ama çift, baş ve son rakamlarda çift olduğuna göre otuz dört çift, otuz üç tek sayı vardır. Demek ki tüm durumlarım sayısı otuz dört. Ancak bu kareköklerden çift olanlarını düşünürsem yirmi beş vardır ama tektir. otuz altı olur. altı kare otuz altı, yedi kare kırk dokuz tektir olmaz. sekiz kare altmış dört olur. dokuz kare seksen bir çift değildir, o tektir. E zaten onu da alamam seksen sekize kadar. Dolayısıyla istediğim durum iki tane. Tüm durum otuz dört. iki bölü otuz dört. Sadeleştir iki ile bir bölü on yedi. Doğru cevabım C seçeneğidir. on yedinci soruda bir çizgi grafiği okumamızı istemekte. Aşağıdakilerden hangisinin yanlış olduğunu soruyor. A'ya bakalım. En fazla turist Ağustos ayında gelmiştir. En üst seviyeye bakıyorum. Ağustos'a denk geliyor. Doğru. B seçeneğinde Haziran ve Ekim aylarında gelen turist sayıları. on iki artı üç on beştir. Temmuz ayında da bakalım on yazmakta. O da toplamdan büyüktür. on beş büyüktür on. Bu da doğru. İzmir ile yaz mevsiminde. Yaz mevsimi Haziran, Temmuz, Ağustos. Bunları topladığımda Haziran on iki, Temmuz on, yirmi iki, Ağustos on altı, otuz sekiz. Ancak şurada altı bin çarpı altı bin diyor. altı bin ile çarparsanız iki yüz yirmi sekiz bin olur. E doğru, bu da doğru. D'ye baktığımızda Mayıs ve Eylül aylarında eşit. Eşit mi? Mayıs'ta yedi, Eylül'de beş olmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği olmakta. on sekizinci sorumuzda aynı raf uzunluğu iki raf, yeşil topa mavi toplar sıralanmış. Ancak raf uzunluğunun altı yüz ve altı yüz kırk santimetre arasında vermiş. Yarıçap, biz burada çaplarını düşünmek zorundayız. Çünkü çaplar raf uzunluğunu tayin edecek. Dolayısıyla yarıçapı üç ise çapı altı, yarıçapı dört ise çapı sekiz, altı ve sekizin ortak katı olmalı. Aynı raf uzunluğu çünkü. Bu da yirmi dört olur. yirmi dört santimetre fakat altı yüz ve altı yüz kırk aralığına getirmem lazım.
yirmi dört çarpı yirmi altı yaptığımızda altı yüz yirmi dört santimetredir. İşte bu aralıkta olur. Dolayısıyla sol ve sağ tarafta raflarda boşluk kalmayacaksa altı yüz yirmi dördü tam olarak bölen bir sayının olması lazım seçeneklerde. Bu da D seçeneğindeki on iki sayısı altı yüz yirmi dördü tam olarak bölür. Dolayısıyla doğru cevabım D seçeneğidir. on dokuzuncu sorumuzda Antep fıstık ağacı genellikle dördüncü veya beşinci yaşından itibaren meyve verir diyor. Antep fıstığı veya iki buçuk ile beş kilogram taze fıstık. Yani şu aralık bizim için önemli. Neden? Çünkü elde edebileceğimiz taze fıstık miktarı gram cinsinden diyor. Onu da dikkat edin. Çünkü yukarıda verdiği miktarlar kilogram. Bir dönüm fıstık on beş tane. yüz yirmi dönümü on beş çarpı yüz yirmi. E, iki buçuk ile beş kilogram arasında olmalı benim seçeneğim. Hem iki buçuğu hem de beşi bu miktarlarla çarparsak dört bin beş yüz kilogram. Bu da on üzeri üç ile çarpıldığında dört milyon beş yüz bin yapar. Diğeri de dokuz milyon yapar. Benim seçeceğim miktar bu aralıkta olmalı. A seçeneğinde beş milyon iki yüz olur. yedi milyon beş yüz olur. dört milyon iki yüz bin. Bu aralıkta olmaz çünkü dört milyon beş yüz binden daha küçüktür. sekiz milyon yüz olur. Bu aralıktadır. Dolayısıyla doğru seçeneğim C seçeneği olur. yirminci sorumuzda bir şekil örüntüsü verilmiş. Daire içerisine üç daire daha. Her daire içerisine üç daire daha. Dolayısıyla biz dördüncü adımda burada üçüncü adımda gördüğünüz her bir dairenin içerisine üç tane daire yazıp toplamda üç kere üç dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi. Yani her bir şuradaki dairenin içerisine dokuz tane olacak çünkü. E on dörtten çünkü on üçte tamamlanmış, biz on dörtten başlayıp yirmi yedi tane sayı yazacağız. Kaça kadar geliriz? kırka kadar gelmiş olmamız lazım. Çünkü kırk ile on dört arasında kırktan on dördü çıkar yirmi altı, bir ekle. Sınır değerleri de dahil kırk ile on dört. yirmi yedi tane sayı vardır. Doğru. Şimdi burada en küçük sayımız on dört, en büyük sayımız kırk. Topladık elli dört. Bunu da nasıl yazıyor? A virgül B şeklinde yaz diyor. A B iki basamaklı sayısı verilmiş çünkü. Arasına virgül atacağım. beş virgül dört dört devre diyor ifadesi. elli dörtten beşi çıkarıp bir tane devreden var. dokuza bölersin. Bu da kırk dokuz bölü dokuzdur. Doğru seçeneğimiz D seçeneği olur.